Önerge üzerine söz sahibi Sayın Ayhan Erel'in. Sayın Erel buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Türk milleti, bazı alacakların yeniden yapılandırılmasıyla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına ilişkin kanun teklifinin onuncu maddesi üzerine İYİ Parti adına söz almış bulunmaktayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu maddeyle meslek kuruluşlarının bazılarının Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan borçları, meslek kuruluşlarının sivil toplum kuruluşlarının aidat borçları, araç muayene borçları yapılandırılması ilgili düzenlemeler öngörmektedir. Ancak bütün odalar olduğu halde Veterinerler Birliği yoktu. Bu da dahil edilmiş. Bundan dolayı teşekkür ediyorum. Ancak dahil edilmeyen bir kurum daha var. Haksız yere yazılan cezalar ve bu cezaların affedilmemesiyle birlikte ikinci defa cezalandırılan RTÜK cezaları var. RTÜK cezalarının niye bu kanun kapsamına alınmadığı kamuoyu tarafından sorulmaktadır. Yani sizin aleyhinize yazan, sizin aleyhinize söyleyen, hatalarınızı yüzüne vuran, basın kuruluşlarına, televizyonlarda yazılan cezaları yapılandırmamakla tekrar bir ceza verdiğinizin farkında mısınız? Değerli milletvekilleri, vergisini ödeyemeyen vatandaşlarımız için yapılan yapılandırma olduğu gibi dürüst, uyumlu, mükellef vatandaşlarımız için de bir yapılanma olması gerekiyordu. Borcunu ödemeyen mükellef ile borcunu düzenli ödeyen mükellef arasında bir ayrım yapılmalıydı. Ancak bu ayrımın yapılmadığını görmekteyiz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, düzenlemelerin amacı koronavirüs salgını olarak belirtiliyor. Ancak biz İYİ Parti olarak daha önce Bütçe Komisyonu'nda bununla ilgili yapılan yeniden yapılandırma kanunu görüşülürken vatandaşın değil borç ödeyecek, evine ekmek götürecek parası yok demiştik. Bundan dolayı bu yapılandırmayı yirmi bir iki bin yirmi birin Eylül ayında başlatın demiştik. Ama maalesef bu söylememize kulak tıkadınız. Gelinen noktada borcu yapılandıran ama ödeyemeyen esnafımıza bir kolaylık sağlama yoluna gidiyorsunuz ama ne kadar ödeyeceklerini bilemiyoruz. Ben Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bir önerge vermiştim, soru önergesi vermiştim. bir Mart iki bin yirmi bir pazartesi olarak belirlenen ödemeye kaç kişi müracaat etti, kaç kişi ödedi, ancak bir cevap gelinmedi. Yapılan araştırmada bor-, vergi borcunu düzenli ödeyen mükelleflerin oranı sadece yüzde yedi. Yani bir de bu vatandaşlarımızın vergi borçlarını daha rahat, daha kolay ödeyebilmesi, vergi tahsilatının kolay hale gelmesi için de bir düzenleme yapılması gerektiği kanaatindeyiz.
Ama nerede? Unutmayın ki Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'in ifade ettiği gibi er ya da geç o sandık gelecek ve siz gideceksiniz. Aziz milletimiz parti değil devlet diyecek. Tek adam değil millet iradesi diyecek. Dayatma değil ortak akıl diyecek. Mafyokrasi değil demokrasi diyecek. Korku değil huzur diyecek. Fakirlik değil refah diyecek. Aziz milletimiz beş müteahhit değil seksen dört milyon diyecek. Haksızlık değil adalet diyecek. Ez cümle milletimiz İyi Parti diyecek ve Türkiye'nin yüzü gülecek. Allah'ın izniyle Allah'ın izniyle yetkiyi alacağız ve Türkiye'yi düze çıkaracağız. İyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistemimiz, sistemle milletimiz hak ettiği Türkiye'ye kavuşacaktır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, keşke vatandaştan para toplamak adına gecenin bu saatlerine kadar göstermiş olduğumuz olağanüstü gayreti altı yüz yetmiş bin emekli vatandaşımızın bin beş yüz lira maaşla geçinmelerini kolaylaştıracak ve onların ücretlerine, maaşlarına zam yapacak bir şekilde de gayret gösterebilseydik. Keşke emekliliği hak ettiği halde yaşa takılan vatandaşlarımız için de bir çözüm yollarını arayabilseydik. Keşke atanamayan gençlerimiz için, evine barkına ekmek götüremeyen işsizlerimiz için, tarlada çift, çiftçinin kuraklıkla beraber mahsulünün ortada kaldığını, borcunu ödemeyecek hale geldiği bir durumda bunlara da dekar başı hibe yapabilecek kanunları görüşebilseydik. Ama kasada para kalmadığı için, hazinede para kalmadığı için şu anda siyasi iradenin tek gayesi vatandaştan ne koparabilirse kârdır düşüncesiyle hareket ediyor. Ama dediğimiz gibi bir gün o sandık gelecek ve siz gideceksiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum.